TF Food Truck mutlu edecek. İnşallah. Ya ben her türlü... My ears not virgin anymore. Thank you. 823 FPS alıyorum. Olur gibi. <laughs> Minima'ya ne diyorsun dedi resmen. <laughs> Noktasıyla virgülüyle doğru yazman gerekiyor Minima'ya bu arada. Bazen bulamayabiliyor böyle. Ha mesela oynar mıyız? Ne diyorsun? Bekleyelim. Bir umut. Bekleyelim. Oğlum Türkçe var mı diye merak ettim. Bu kadar. Sadece Türkçe var mı onu merak ettim ya. Medium olsun bizim olsun. Allah aşkına oyun oynayabilir miyiz ya? Sevgili YouTube, bilmem kaçıncı yaptığım açılış. Bir Dadı Nasıl serisinin ki açılışı da yapamayayım Allah kahretsin. Dadı Nasıl serisinin bir yeni videosuyla inşallah karşınızdayız efendim. Cafe Owner Simulator. Cafe olarak da telaffuz edilir. Kafe sahibi olacağız yani. Anladığınız gibi gayet açık aslında. İnşallah olabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız. New Game dedikten sonra her şey karışıyor çünkü. 28 Şubat'a kadar siz de isterseniz bu oyunları deneyebiliyorsunuz efendim. Çünkü neden? Steam'in Next Fest etkinliği var. Bir hafta süreyle bir sürü oyun demosuna erişebiliyorsunuz diyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Haydi bakalım bu oyun nasıl? Ben sesi kapattım değil mi güya? Yapma. Benim tıklamam mı gerekiyordu? Özür dilerim. İşler iyi gidiyordu. Babam bir restoran hiç umurumuzda değil biliyor musun? Yani anlatamam. Babamız ölmüş. Restoran açmak istiyormuş. Açamadan vefat etmiş. Maşallah babada ne kafa var. Biz de onun şeysini yerine getirip dükkan açıyoruz. Bu. Olay bu. Dolar mı kazanıyoruz? Oh çok iyi lan. Ne kadar yapıyor 186 dolar? Çok iyi. Bir 10 bin lira yapıyordur herhalde. 2563 lira mı yapıyor cidden 186 dolar?
Emotional damage.
Lan ben ayda 100 dolar kazansam Twitch'ten aslında bana yeter o zaman. O beni uçurur lan o zaman. Ben bunu bir düşüneyim. Minima biz bu şeyin üstünde bir çalışalım. Pazartesi yeni bir gün. Normalde hafta başlarında çok gelen giden olur. Welcome to Castle Lake. Ne diyorsun ya? Tamam. Hocam şu sensi bir şey yapabiliyor muyuz? Oğlum sen ya sabır ya Resulallah ya. Delireceğim şimdi ha. Delireceğim şimdi yani. Aklımı yitireceğim mesela ben. Ben mesela kudurayım yani. Bu mudur istediğiniz? Allah Allah. Sapık mıdır nedir? Fetişi mi var anlamadım ki. 2K fetişi mi var? 100 dolar duyunca ay o nasıl ses? Allah aşkına kapatın. Ne olur lan. Yalvarırım kapatın lan. Left shift'te speed up. Wow. Tamam. Tablet. Avason olur gibi. Products, menu, bills, tools, my restaurant, reviews, refrigerator. Çok güzeldir telaffuzum bu arada. My restaurant. Alalım. Ne alıyoruz? Param yok ki benim ya. Ne yapacağım ben? Oy. Ha, diner. Tasty.
Ben seni Long Dark'tan tanıyorum oğlum. Ben sana yaklaşmam. Kaç. Kaç. Ay ben burayı bir yaparım. Ben burayı bir yaparım. Ben burayı manyak yaparım. Var ya. Ben uçururum. Ortada kuyu vardı, yandan geçemedik ama. Nasıl yapalım? Anlıyorum. İlk yemek olsun o açılışta. Ne o ilk yemek olsun? Geyik mi? Vallahi olur ha. Ay lan ne yapıyorsun? Sıçanlar. Sıçmayın lan. <laughs> Ha, bunu çekiyor muymuşum? Mantıklı tabi. Task is complete. Ama hocam sensimiz çok fazla değil mi sizce de? Sizce de birazcık hızlı gitmiyor muyuz? Şimdi burada fareler var. Tableti açıyorum. Amazon'a tıklıyorum. Amazon'dan bir param var mı benim? 13.000 dolarım mı var benim? Ay ne kadarım var benim? Ay ne kadarım var? Çok param var benim. Bunu eldiven. Bu masa. Masa benim. Masa ben olduğum için şöyle. Kıçımı ben her zaman müşteriye dönerim. Neden? Müşterinin gözü gönlü açılsın tabi. Ananı avradını. Ay korktum lan. Ben kendimi yo. Ben kendim çalışırım. Yok teşekkürler. Ben kendim çalışırım hocam. <clears throat> Amazon'dan Adır'a gidecekmişiz. Ben niye bunu satın aldım geri zekalı gibi? Aa, salak mıyım lan ben? Ben niye öyle bir şey yaptım? <laughs> Niye öyle bir şey? <laughs> Olur. Onu da yeriz hocam. Wow. Boom. Parayı bol bulunca birazcık mabadıma falan sürdüm galiba. Sorry, we are closed. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Portable light you can find it. Tablet, Amazon, other. Buldum portable light'ı. Move diyorum. Alıyorum mesela. Portable portable kullanıyorum. Portable de kullanıyorum. Buraya mesela koydum. Niye koyamıyorum? Ha, bundan çok uzağa koyamıyorum. Yo, koyabiliyorum şimdi de. Sen salak mısın yavrum? Aa, şimdi de koyamıyorum. Çok salakça. Anlamadım. Sıradaki ne hocam? Bana görev vermiyor şu an. Bunlardan daha fazla mı lazım? Mesela buraya da mı Oy. Lan vallahi seni yeriz ha. Şş. Evin girişindeki şeyi bul diyor. Power yoksa bu nasıl yanıyor? Sayın hocam. Post office. Hı. He. Ben kaçak mı çekiyorum elektriği? Olabilir. Why not? Her şey kaçak bizde. Elektrik de kaçak. Çay da. Mesela dükkanım var ama erişemediğim bir bölüm var. Çünkü neden olmasın? Find the electrical switchboard. Kanka yani electrical switchboard diyorsun da electrical switchboard yok. İnanmazsın, yok yani. Hakikaten yok. Ya burada bir board yok. Şurada bir board'a benzer bir şey var. Ama bunu da elleyemiyorum, dokunamıyorum. Burada zaten Allah affetsin. Ne olduğuna bakmaya korkuyorum burada. Bunlarda bir şey yok. Şurada olabilir mi?
Kabul edin salakçaydı. Tamam lan. Tamam lan. Söz. Şimdi purchase a net at the tools. Clean up. Ha, clean up yapacağız. Tools'tan mı alıyorum? Map further. 50 dolar. Ulan ne güzel anasını satayım ya. Vileda baksan. Kaç lira Vileda bir bakar mısınız? Allah aşkına. 50 dolar ya. Tools and catch all the rats. He, şeyleri yakalamak. Ratları yakalamak için net. Alo. O ne lan? Gel la buraya. Şöyle yaprakları toplayalım. Kimsin lan? Şşş. Ne var oğlum? Tamam hocam kaldır. Allah'ım kuduracağım. Vallahi kuduracağım. Ne var lan? Git lan. Yürü. Yürü. Yürü git lan buradan. Adam korkudan yok oldu. Olur gibi. Ben çöpleri yiyor muyum? Ne yapıyorum? Wow. Kanka sen ne anlatıyorsun? Ben anlamıyorum ki seni ya. Ne diyorsun? Trash can full order trash removal at tablet my restaurant. Garbage removal. Anlıyorum. Lan geyik vallahi pişireceğim seni en sonunda. Oh. Mis gibi oldu. Güzel oldu. Şimdi ben bu arkadaşları yakalamak için bir sipariş verdim ama beni kimse sallamadı. Allah seni Yeni enstrümanımı nasıl alıyorum peki? Tabletten mi seçiyorum? Product. Nereden seçeceğim o şeyimi? Allah'ım ya Rabbim yani. Gel lan buraya. Gel lan. Oğlum niye kaldırıyor? Salak mı bu ya? Yakaladım. Lan. Lan. Lan fare. Oğlum taşak mı geçiyorsun? Lan. Yakaladım. Oh! Evet. Gayet gerizekalıcaydı. Kabul edelim. Tamam. Şimdi. Ha, dışarıda da mı fare var? Aynen abi. Lastik çok mantıklı mesela. Bir müessesenin olmazsa olmazı lastik. Bayılırım.
Restoran upgrade'lenmiş. Olur gibi. Ben bu yaprakların toplanmasını istemem bu arada ya. Çok güzel. Gelme lan. Ben çok güzel bir görüntü katıyor. Ama toplamamızı istiyor oyun. Herkes kendi evinin önünü süpürse zaten. Dünya tertemiz olur, biliyor musunuz? Evet. Çatıyı da temizletir mi? Vallahi lağman bile yaptırabilir şu an. Restore everything broken at the building. Mesela bu cam. Nasıl? Ne diyorsun lan? Aa. Vay. Olur. Vallahi ben en sonunda bir dükkan açarım ha. Yazın bunu. Bir dükkanım var gibi. Çatı Fountain Blocks. Daha Fountain Block'larda bir sıkıntı görmüyorum. Birazcık temizlenmeye ihtiyaçları var. Orası ayrı. Buralarda var mı Fountain Block'larda bir şey? Yok gibi. Asıl altın tabi. Aa! Allah. Selamun aleyküm. Ay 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 ay. Yaparım. Çatıcı. Ben çatıda yaptım ya. İnanmazsınız, yaptım yani. Olur gibi. Peki çatıya yükleme ekranıyla çıkıp buradan aşağı atlayabilmem. Fountain bloklarda ben bir şey görmüyorum. Siz görüyor musunuz? Ya o değil ya. Aman. Ne oluyor lan? Vay. Ay bura buzdolabıymış. Üşüdüm kız, kapat. Ya ben zeminde bir şey sıkıntı görmüyorum. Şunlardan, ha, bunları kastediyor. Öyle desene yavrum, ben ne bileyim. Oh. Güzel. Şunlar 15 dolar ya bir tanesi. Paint or wallpaper the wall. Ha, bak şimdi. E bunu kapat. Soğuyor burası. Müşteri var burada. Bok. <clears throat> Ay tablet. Avason. Boya ya da duvar kağıdı istiyorum yavrum. Ay şundan olmasın mı? Kırmızı kırmızı. Ay çok güzel oldu ha. Sevdim. Çok. Ben iki renk yapacağım. Ay, bu kapı çok çirkin ama ya. Tüm doğallığı gitti. Ha, eski sevgilime de söyleyebilseydim keşke onu da. <clears throat> Oraya boyamadım lan, ne yapıyorsun? Kafana göre. Manyak. Abi vernik atsak bence de kafiydi de işte.
Oğlum dur la dur la. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Ceren ne bu?
Ceren ne bu?
Evet. Şimdi ben diyorum ki diğer duvarları da diyorum. Halıyla mı kapla? Halıyla kaplamayalım. Ay boya varmış ya. Biz duvar kağıdı mı kullandık? Bunları da siyah istiyorum. Oy ne diyorsun? Şiş. He halı. Ben severim. Bir şey diyeyim, buraya da vernik atalım. Boş ver. Boş ver bir saniye. Sen bir gelsene bebiş benimle. Şurayı bir aydınlat yavrum. Ben burayı hiç görmüyorum. Hah. Burası pimapen, ahşap. Ben bunu sevmedim. Bunu boyayalım. Avazon. Avazon çıktığı kadar var. <laughs> He, boyamadın. Ama boyamıyorsun. Ne yapıyorsun? Dingil. Şimdi Avazon. Tavana ne renk yapacağız hakikaten ya? Walls, you know. For ceiling. Ceiling en sevdiğim. <gasps> Ay bu çok iyi olur. Bok gibi oldu. Bok gibi. Çok özür dilerim. Çok kötü. Allah affetsin. O ne oldu oğlum ya? Hii. Hiç beklediğim etkiyi vermedi. Hiç beklediğim etkiyi vermedi. Hiç olmadı. Ve soft bir renk lazım böyle. Waffle oldu. Çok kötü oldu. Allah affetsin. Bakmayın bakmayın. Hiç beklediğim gibi olmadı. Şöyle yapsak. Bu ne lan? Para bol zaten. Ne yapalım? Deniyoruz. <laughs> Tuvalet oldu. Çok iyi. Müthiş lan. Oha. Vallahi müthiş. Şu. Bence bu sefer bulduk ya. Bulamamışız. Yok. Allah'ım çok zor ya. Şu ya. Düz ahşap. Oğlum bu da bu kadar turuncu mu bu? Bir saniye ya. Harbiden o kadar turuncuymuş. İnanmazsınız. Vallahi o kadar turuncuymuş yani. Heh. Çok şükür. Ya şu tahta çok güzel aslında da işte. Heh, bak şimdi hoş oldu. Şöyle baktığında. Genel hatlarıyla baktığında güzel oldu. Müthiş. Boya. Boyama ya. Burası da böyle olsun. Ben burayı böyle sevdim. O zaman hatta şurayı eski rengine çeviremeyiz ama değil mi? Unlucky. Unlock'u. Ha hepsini mi boyamam lazım ya? Abi sen beni bitirdin ya. Yani cidden inanılmaz. Avazon. Avazon çıktığı kadar bağıracağım şimdi gerçekten ya. Boncuk boncuk konuşturuyorsunuz beni böyle. E bu turuncuymuş. Oğlum ben bunu kırmızı sandım ya. Şu mu kırmızı? Allah sizi kahretmesin.
Şimdi oldu, şimdi oldu. Çorum Spor Dinlenme Tesisi diyorlar ya. <laughs> Mahvettin beni oyun. Kırmızı siyah Antep Spor'dur bu arada. Ne diyorsun? Let's get to work on the menu. Open tablet menu. At least 5 items to the menu. Ne menüsü oğlum? Ne menüsü? Ne anlatıyorsun ya? Neyin menüsünden bahsediyorsun? Allah aşkına ya. Ben Golden Dragon yaparım. Ne? Neye exterminate lan? O ne oğlum? Aa, o ne lan? İğrenç. İğrenç. Menü. Ben bir Golden Dragon yaparım. Golden Dragon istiyorum. Hay ananı avradını. İlla ona tıklamam lazım değil mi? Turkey tabii ki. Türkiye. Her zaman. Pepperoni pizza. Turkey pahalı. He, öyle herkes turkey yiyemez. Herkes ister ama herkes yiyemez. Öyle burada. Hadi bakayım. Bir lazanyamız patlar gibi. Bir de Sezar salata. Çorbasız olmaz. Mantar çorbası. Tamam. Hafiften ben bir giydireyim bunları biraz. Olur olur. Ejderha yiyorsunuz yavrum yani. Bir zahmet parasını da ödeyin yani. Tamam. Okey. Şimdi tablet food store. Nerede food store? Şurası. Tablet food and order food items from the menu. Balık, marul, mantar, bir de ondan. Yani bu niye bu kadar zor peki? Şundan bir tane. Ha. Yeşil yeşil gösteriyorum. Al oğlum ya. Elini korkak alıştırma yavrum. Ha, olur. Güzel. Place them in the freezer mı? Aa, oğlum gelmiş ya bunlar. Hayda. Şöyle. O ne lan? Hocam bir saniye, bir saniye. Çok ürün geldi. Onları yerleştirmemiz lazım. Çok geldi, çok geldi. Dur dur. Vallahi bozulur. Bunlar bozulur hocam. Hemen, hemen yerleştirmek lazım. Hemen, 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 hemen. Sevgili YouTube, biz kaybolduk farkındasınızdır diye tahmin ediyorum. Yani oyun kaybediyor insanın içinde. Ya yürü git lan. Vallahi seni odunla döverim ha. Yürü git lan. Ben bir tane sopa alayım da sen dur. Bir daha geldiğinde beynine sokayım o sopayı ben. Duvara mı işiyorsun lan? Sinirlendim, sinirlendim. Oyun olmuş YouTube yani. Anlayacağınız üzere. Biz buna biraz daha devam ederiz gibi hissediyorum. Ama sizin için bölüm sonunu yapmış olalım efendim. Durmayacağım. Çünkü duramıyorum. Kıpır kıpırım şu an. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki Dadı Nasıl videosunda görüşmek dileğiyle diyorum efendim. Esen kalın.